Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün karşınıza çok farklı bir kitap serisiyle geldim. Açıkçası sizlerle genelde paylaşmadığım tarzda kitaplardan oluşan bir seriyle buradayım. Şimdi sizlerden sıkça mesaj geliyor. Harun hocam ne olur bize farklı yazarlar anlat. Bizi farklı kitaplarla tanıştır. Hatta bazen hocam ezberlerimizi boz, bize marjinal kitaplar öner diyorsunuz ve açıkçası bu konuda beni de sıkıştırıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar tabii ki izlenmek, daha fazla insana ulaşmak benim için de değerli ve önemli. Ama ben hani reyting alacağım diye kitap paylaşımlarımı buna göre belirleyemem. Bir de şu var, yani, yani böyle bir samimi, dostane bir şekilde söylüyorum size bunu. Yani böyle biz bize konuşuyoruz. Ya ben bir kitabı hani paylaşırken ya karşımda bir anne var, bir baba var, bir çocuk var. Çünkü bunu her yaş grubundan insan izliyor, aileler oturuyor, izliyor. O yüzden mümkün oldukça paylaştığım kitapları böyle genel okur kitlesine hitap edecek, belli değer yargıları içerisinde kalacak kitaplardan seçmeye çalışıyorum. Ama ben her tür kitap okuyorum. Marjinal kitaplar da okuyorum. Sıra dışı kitaplar da okuyorum. Sizin bu isteğinizi kırmıyorum ama sadece önden bir uyarı yapıyorum. Arkadaşlar bunlar çocuklar veya çok alt yaş grubundaki gençler için paylaştığım kitaplar değil. Yetişkinler için paylaştığım kitaplar. Aynı zamanda okumaya yeni başlamış, okumaya yani çok ilgi duymayan, bir okuma altyapısı olmayanlar, başlangıç, başlangıç için sizler için de uygun değil bu kitaplar. Biraz daha böyle kitap okumuş, hani edebiyatla, kitaplarla, yazarlarla, dünyanın farklı edebi metinleriyle, yazarlarıyla ilişkiye geçmiş arkadaşlar için önerebilirim. Artı şunu net bir şekilde ifade etmem lazım. Size paylaşacağım bu eserlerde cinayetler, katiller, psikopatlar, ruh hastaları, fahişeler, eşcinseller, sapıklar, ne arıyorsanız mevcut. Ama kesinlikle basit bir dilde yazılmış metinler değil. Şimdi neden bahsediyorum? Hangi seriden bahsediyorum? Size yeraltı edebiyatı var ya, yeraltı edebiyatı ile ilgili hatırlarsanız bir video paylaşmıştım.
Yeraltı edebiyatının bir altındaki edebiyatla ilgili, daha yerin altındaki edebiyatla ilgili kitap serisi şimdi başlıyorum tanıtmaya. Evet arkadaşlar, sizlere bugün bir kitap serisini tanıtmak istiyorum demiştim, tanıtacağım kitap Ayrıntı Yayınları tarafından çıkartılan bir seri bu kitaplar. Bu kitaplar ilk olarak Kara Ayrıntı ismiyle çıktı. Tam yirmi dokuz kitap. yirmi dokuz kitaptan sonra çıkanlar ise Kara Kitaplar başlığıyla devam etti. Evet arkadaşlar, Kara Ayrıntı, Kara Kitaplar seti. otuz dört tane kitap arkadaşlar. Yani seri deyince şöyle bir şey aklınıza gelmesin. Birinciyi okumadan ikinci okunmaz, ikinci okunmadan üçüncü okunmaz değil. Kitapların hiçbirinin birbiriyle konu olarak, seri olarak, okuma sırası olarak alakası yok. otuz dördü de birbirinden tamamen bağımsız, farklı yazarlar tarafından yazılmış, farklı ülke edebiyatlarına ait eserler. Fakat Ayrıntı Yayınları yeraltı edebiyatının da bir altı diye ifade ettiğim bu edebi eserleri çok güzel bir seri halinde yayınladı ve buna Kara Ayrıntı ve daha sonra da Kara Kitaplar serisi dedi arkadaşlar. Şimdi polisiye romanları okuyan ve ilgi duyanların hocam polisiye roman tavsiye etmeyecek misiniz sorusunun da aslında cevabı burada var. Ama şöyle bir şey düşünmeyin. Bu kitapları okuduğumda aa bir polisiye okudum. Hayır arkadaşlar, polisiye dediğimiz tür de bunun içinde var ama bu kitapların işlenişindeki edebi dil, kurgu, ilerleyiş ve metinler çok farklı. Evet, kitapların içerisinde cinayet var, gizemli cinayetler, evet tetikçiler, siyasi oyunlar, efendime söyleyeyim sürekli merak duygunuzu böyle canlı tutuyor, diri tutuyor, dedektifler var, olayları araştırıyor, inceliyor. Ama klasik bir polisiye kurgu değil. Şimdi size var ya şöyle bir örnek verirsem zannediyorum kendimi doğru ifade etmiş olacağım. Arkadaşlar size tanıtımını da yaptığım Koku kitabı vardı ya, Patrick Süskind'e ait olan. Orada da bir cinayet vardı değil mi? Ama o cinayet bir katilin tabancayı veya hançeri eline alıp maktulü gidip öldürmesi şeklinde mi gerçekleşti? Ne kadar sıra dışı bir kurguydu değil mi? Ha işte burada da öyle. Klasik Sherlock Holmes tarzı cinayetler ve dedektif hikayeleri yok dedikten sonra Şimdi ben size bu kitapların şu an benim raflarımda olan yirmi bir tanesini buradan bizzat tanıtacağım ve kitabın, yani bu kitapların serisi olan Kara Kitaplar serisindeki otuz dört kitabı da size sırayla arkadaşlar bu videonun altında tam liste olarak paylaşacağım. Evet, şimdi başlayalım. Kitapların içeriklerine hiç girmeyeceğim çünkü bu kitap içeriği anlatılan bir paylaşım değil. Sizi bir seriden haberdar etmek için yaptığım bir video. Şimdi burada en çok üç tane yazar öne çıkıyor. Patricia Highsmith, Don Kavanagh ve Donna Leon. Başlayalım arkadaşlar. Bir. Şairin Ölümü. Michel del Castillo. Şairin Ölümü. Çin Gölü Cinayetleri. Robert Van Gulik. Çin Gölü Cinayetleri. El Sürçmesi. Patricia Highsmith. El Sürçmesi. Patricia Highsmith. Yanık Portakal. Charles Willeford. Yanık Portakal. Devam edelim. Beceriksiz. Patricia Highsmith. Beceriksiz. Patricia Highsmith. Kurbanın Son Günleri. Jose Pablo Feinmann. Kurbanın Son Günleri. Neçayev Dönüyor. Jorge Semprun. Neçayev Dönüyor. Arkadaşlar burada bir şeyin altını çizmek istiyorum. Neçayev Dönüyor diye tanıttım ya şimdi size kitabı. Ha işte o kitap Hesaplaşma ismiyle de çıktı. O yüzden sakın karıştırmayın. Neçayev Dönüyor ve Hesaplaşma aynı kitap. Devam edelim. Tatlı Hastalık, Patricia Highsmith. Tatlı Hastalık, Patricia Highsmith. Evet. Merhameti Ertelemek, Patricia Highsmith. Don Kavanagh, Bendeniz Duffy.
Yalan Dolan Kenti. Yalan Dolan Kenti. Dan Kavanagh. Yalan Dolan Kenti. Yine Dan Kavanagh. Tekmeyi Yapıştırmak. Tekmeyi Yapıştırmak. <clears throat> Donna Leon. Operada Cinayet. Operada Cinayet. Yine Donna Leon. Yaban Ellerde Ölüm. Yaban Ellerde Ölüm. Donna Leon. Kırmızı Ayakkabılar. Kırmızı Ayakkabılar. Medcezir, Donna Leon. Medcezir. Donna Leon, Yüksek Mevkideki Dostlar. Yüksek Mevkideki Dostlar. Ah bu yüksek mevkideki dostlar, yüksek mevkideki dostlar. Neyse girmeyelim o konulara. Donna Leon, Yargı ve İnfaz. Yargı ve İnfaz. Geçmişin Ayak Sesleri. Didier Daninski. Geçmişin Ayak Sesleri. <clears throat> Lan McEwan. Lan McEwan. Yabancı Kucak. Yabancı Kucak. Ve Donna Leon'dan Soylu Çürüme. Arkadaşlar şimdi bu kitapların tam listesini verdim. Videonun altında görebilirsiniz. Uyarımı yaptım. Yetişkin kitapları bunlar. Bir daha söylüyorum ve bağlıyorum. Sizi böyle bir seriden haberdar ettim. Psikoloji evet içinde var. Ruhi derin tahliller evet bu metinlerin içerisinde var. Büyük cinayetler var. Büyük soygunlar var. Sapkın ilişkiler var. Toplumun dışladığı, bir anlamda affedersiniz kustuğu insan profillerinin yaşamları var. Bizlerin evlerinde, huzur dolu yuvalarında perdeyi kapattığımızda, gece hava karardığında şehirlerin bizim bilmediğimiz ve girmediğimiz sokaklarında, izbe köşelerde yaşanan acılar, travmalar, hikayeler, çatışmalar, bunalımlar, intiharlar, sapkın ilişkiler, uyuşturucu, ne istiyorsanız var. Özellikle vurguluyorum.
Bütün bu anlattıklarım çok üst bir edebiyat diliyle yazıya dökülmüş ve sizlere sunuluyor. Son cümlem, arkadaşlar, doktor hastaya göre ilaç yazar. Her ilaç her hastaya iyi gelmez. Tıpkı bunun gibi de her kitap herkese hitap etmez. Her psikolojiye, her duygu dünyasına, her bakış açısına, her zekaya, her yaşam tarzına, her inanç biçimine hitap etmeyebilir. Ama siz benden istediniz, ben de size daha önce yeraltı edebiyatları ile ilgili bir video yapıp listeyi paylaşmıştım. Şimdi onun böyle bir, bir tık daha böyle sert, bir tık daha böyle marjinal ama bayağı yeraltı kitaplardan oluşan bir listeden, seriden sizleri haberdar ettim diyorum. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Kitapla kalın, dostça kalın, barışla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.